Ben, böyle bir şeyin başlayacağını hiç düşünmemiştim. Hele de ondan. Kocamın en yakın arkadaşından. Murilo. Onlar üniversiteden beri ayrılmaz ikili. Aynı takımda futbol oynamışlar, birlikte seyahat etmişler, iş kurmuşlar, çocuk gibi kavga edip beş dakika sonra sarılmışlar. Hatta bizim oğlumun vaftiz babası bile Murilo. O kadar yakınlar. Benim için de o, ailenin bir parçası gibiydi. Eğlenceli, nazik, tam bir güvenli bölge. Hiçbir zaman sınırını aşmazdı. Beni dinlerdi. Ama hep bir adım geride dururdu. Ben de ona öyle baktım yıllarca. Ta ki o geceye kadar. O gece her şeyi değiştirdi. Kocam kanepede uyuyakalmıştı. Televizyon hala açıktı, sesi kısıktı. Elinde telefonu, başı yana kaymıştı. Ev sessizdi. Sanki herkes nefesini tutmuş gibiydi. Ben yatakta, elimde telefon, sosyal medyada amaçsızca dolaşıyordum. Sonra bir mesaj geldi. Murilo'dan. Ekranda şu yazıyordu. Hiç başka bir seçim yapsaydın hayatın nasıl olurdu diye düşündün mü? Gözlerim büyüdü. İlk düşüncem, yanlışlıkla gönderdi. Belki başka birine yazacaktı. Belki bir alıntı. Belki şaka. Ama hemen ardından ikinci mesaj geldi. Ayığım. Ve ne yaptığımı çok iyi biliyorum. O an içimde bir şey kırıldı. Kalbim hızlandı. Parmaklarım dondu. Gözlerimi ekrandan ayıramadım. Ne cevap yazdım. Ne mesajı sildim. Sadece baktım. Murilo bana mı yazmıştı bunu? Düşünmeye çalıştım. Acaba bir işaret mi kaçırmıştım? Baktığında fazla mı gülümsüyordu? Fazla mı nazikti? Ama hayır. O hep öyleydi. O bizim dostumuzdu. Ya da ben hep öyle sanmışım. O gece boyunca yatakta döndüm durdum. Sağa sola. Battaniye fazla sıcaktı. Oda fazla sessizdi. Kocamın horlaması uzaktan yankı gibi geliyordu ama ben tamamen başka bir yerdeydim. Aklımda o mesaj. Kalbimde garip bir sızı. Cevap yazmadım. Ama sabah olduğunda hiçbir şey olmamış gibi davranamazdım. Kahvaltı hazırlarken elim titriyordu. Kocam hala uykulu gözlerle bana neşeyle gülümsüyordu. Ve ben, suçlu gibi hissettim. Ama suç neydi ki? Ben bir şey yapmadım. Sadece bir mesaj aldım. Bir mesaj. Ama o mesaj içimde çoktan kapalı kalmış bir kapıyı araladı. Ve o kapının arkasında başka bir şey vardı. Başka bir hayat mı? Başka bir ben mi? Yoksa sadece bir yanılsama mı? Bilmiyorum. Ama ertesi gün Murilo bizim eve geldi.
Kocam bir şey fark etmedi. Sohbet etti, güldü, bira açtı. Ama ben, ben onun bakışlarını hissettim. Ve o an anladım. O mesaj sadece bir başlangıçtı. Murilo'nun o mesajı göndermesinden sonra her şey değişmeye başladı. İlk başta normal davranmaya çalıştım ama içimde bir fırtına kopuyordu. Ertesi gün evimize geldi. Kocam odadaydı, mutfakta çay yapıyordu. Murilo kapıdan içeri girdiğinde gülümsemesi her zamanki gibiydi. Ama gözleri farklıydı. Bana bakışı başka bir bakıştı. Kendimi hazırlıksız yakalanmış gibi hissettim. Çünkü o bakış, tanıdığım Murilo'nun bakışı değildi. O, bende yeni bir şey görüyordu. Belki de ben, kendimi hiç fark etmediğim bir şekilde gösteriyordum ona. Oturduk, sohbet ettik. Dışarıdan bakan biri her şeyin normal olduğunu düşünürdü. Ama aramızdaki sessizlikler, bakışmalar çok şey anlatıyordu. Bir ara, kocam odayı terk etti. Bira açmak için mutfağa gitti. İşte o an Murilo, yüzüne hafif bir ciddiyet yerleşti ve fısıldadı. Geçen geceki mesaj için özür dilerim ama söylediğim her şeyin arkasındayım. Ben sadece başımı salladım, kelimeler boğazımda düğümlenmişti. Kalbim, normalden çok daha hızlı atıyordu. Birkaç gün sonra, telefonuma gelen mesajlar arttı. Mesajları öyle sıradan değildi. Basit, nasılsın, lar yoktu. Daha derindi. Daha dokunaklıydı. Bugün nasılsın? Gözlerin yorulmuş gibi görünüyor. Seninle ilgili düşünmekten kendimi alamıyorum. Kocam, bana böyle bakmayı unuttuğundan beri ben de kendimi görünmez hissediyordum. Ama Murilo'nun sözleri, kalbimde bir kıvılcım yakıyordu. Bir gece mesaj attı ve sesli mesaj gönderdi. Telefonu açtım, sesi titrekti ama içten. Seni sadece dışarıdan değil, ruhundan da görmek istiyorum. Yorgunluğunu, umutlarını, korkularını. Senin gerçek halini. O an ağlamaya başladım. Çünkü böyle bir şeyi duymaya çok uzun zaman olmuştu. Yalnız olmadığımı hissettim. Sonra tesadüfen Murilo iş yerimin önünden geçti. Telefon etti, bir kahve içelim dedi. İçimde fırtınalar kopuyordu. Gidip gitmemek arasında kalmıştım. Ama gittim. O küçük kafede oturduk. Aramızda başka kimse yoktu. Bir şeyler söylemek istiyordu ama kelimeler yetersizdi. Birkaç dakika sadece birbirimize baktık. Sonra o sordu. Hala onu seviyor musun? Bu soru beni derinden sarstı. Cevap veremedim. Çünkü kendim bile emin değildim. Murilo'nun gözlerindeki o kararlılık, acı ve şefkat karışımı bakış yüreğimde bir yerleri titretti. Ama fiziksel olarak hiçbir şey olmadı. O an sadece duygusal bir fırtına içindeydim. İçimde gizli bir savaş başladı.
Kalbim ve aklım arasında gidip gelen sessiz bir kavga. Murillo'nun varlığı, kocamla aramdaki soğukluğu kırıyordu. Bana değer verildiğini hatırlatıyordu. Ama bir yandan da suçluluk, korku ve belirsizlik büyüyordu. İşte tam o noktada hayatımın bir kırılma anına doğru yürüyordum. Ve biliyordum ki, çok yakında, hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktı. Bir hafta sonra, Murillo'dan başka bir mesaj geldi. Bu sefer farklıydı. Bir davetti. Ve ben, o daveti kabul ederseydim, artık geri dönüş yoktu. O geceyi asla unutamam. Murillo'nun mesajlarındaki sessiz fırtınanın ardından gelen davet, benim için hem bir dönüm noktası hem de bir kabustu. Kalbim deli gibi atıyordu, aklımda binlerce soru, içinde kaybolmuş hislerle dolu. Buluşmayı kabul ettiğim o an, hayatımın akışı tamamen değişecekti. Eve geldiğimde içimde garip bir huzursuzluk vardı. Kocam hala işten yeni dönmüştü, yüzünde yorgun bir gülümseme. Ama ben o gülümsemeye karşılık veremedim. Saatler ilerledikçe Murillo'nun haberi geldi. Yarın bir sürprizim var, hazır ol, dedi. Ne sürprizi? Nereden çıktı bu şimdi? İçimde merakla karışık bir korku vardı. Gece boyunca uyuyamadım. Her an bir şeyler olacağını hissediyordum. Sabah oldu. Gün olan akışında ilerliyordu ama ben her an tetikteydim. Akşam olduğunda kapı çaldı. Benim değil, kocamın arkadaşı Murillo geldi. Gözlerindeki o gizemli parıltı beni adeta büyülüyordu. Hazır mısın, dedi ve elimden tuttu. Evden çıktık, şehir ışıkları altında yürürken heyecan ve korku iç içeydi. Murillo beni şehrin en güzel yerine götürdü, küçük, samimi bir restorandı burası. İçeri girdiğimizde, içeride bizim için toplanmış birkaç kişi vardı. Kocam da oradaydı. Ama o sıradan bir akşam değildi. Masada bizim anılarımızı, birlikte geçirdiğimiz zamanları anlatan fotoğraflar, küçük notlar vardı. Her birinde o ve benimle ilgili özel detaylar. Gülüşlerimiz, bakışlarımız. Her şey gözlerimin önünde canlanıyordu. Murillo sahneye çıktı, mikrofonu aldı ve dedi ki: Bu gece sadece bir sürpriz değil. Aynı zamanda bir itiraftır. Bir şey itiraf etmem gerekiyor. Uzun zamandır içimde taşıdığım duyguları artık gizleyemem. Herkes şaşkındı, ben dona kalmıştım. Kalbim yerinden çıkacak gibiydi. Ben seni hep gördüm. Sadece senin dışındaki kimseyi değil. İçindeki gücü, güzelliği, kırılganlığı. Sen benim için özel bir insansın. Bu gece her şeyi değiştirmek istiyorum. Sessizlik çöktü. Kocamın yüzündeki ifade değişmişti. O an gözlerimiz buluştu ve ben içten bir korku hissettim.
Ama aynı zamanda bir şeyler kopmaya başlamıştı. Murillo devam etti. Bugün buraya gelmek, hayatımdaki en zor kararlardan biriydi. Ama seni mutlu görmek, seni gerçekten anlamak istiyorum. İstersen yanında olmak, yanında kalmak. O an, bütün dünya sustu. Benim içimde fırtınalar koptu. Ne yapacağımı bilemedim. Kocamın varlığı, Murillo'nun sözleri arasında kalmıştım. Ama Murillo'nun bu sürprizi, her şeyi değiştirmişti. O an anladım ki, hayat, bazen bizi hiç beklemediğimiz yollara sürüklüyor. Ve biz, seçimlerimizle o yollarda kendi kaderimizi yazıyoruz. Bu sürprizle, artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktı. Peki, ben ne yaptım? Kocama mı sarıldım, yoksa Murillo'nun teklifine mi cevap verdim? Bunu öğrenmek için, videonun devamını kaçırmayın. Ve eğer bu hikaye sizi etkilediyse, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca ekranda çıkan bir sonraki videoda, bu hikayenin devamını ve sonuçlarını bulabilirsiniz. Sonraki videoda görüşmek üzere.